Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Ben Ebu Talha'nın evinde bir topluluğa içki dağıtıyordum. O gün onların şarabı üzüm suyundan yapılırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir münadi gönderip ona, haberiniz olsun ki şarap haram kılınmıştır diye nida etmesini emretti. Enes, Allah ondan razı olsun, dedi ki, Ebu Talha bana çık ve şarapları dök dedi. Ben de çıkıp şarapları döktüm. O gün Medine yollarında şarap aktı. Bu yasaktan sonra bazı kimseler şöyle dediler: Bir topluluk karınlarında şarap olduğu, yani içkinin haram kılınmasından önce öldüler. Bunların hükmü ne olacak? Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şu ayetleri indirdi. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar, sakınıp iman ettikleri ve iyi amelde bulundukları, sonra tekrar sakınıp iman ettikleri, sonra yine sakınıp işlerini güzel yaptıkları takdirde haram kılınan şeylerden haram kılınmadan önce tattıklarından dolayı üzerlerine bir günah yoktur. Allah işlerini güzel yapanları sever diye buyurdu. Selametle.